Şuradan Alperen şöyle. Aynı kalp pili gibi düşünün. Bu sistem sayesinde o sürekli ağrıyan bölgeye ve beyne uyarı vererek böylelikle ağrısız bir yaşantı sunuyor.
Kronik ağrıların tedavisinde ağrı pili başarılı sonuçlar veriyor. Bel ve boyun çevresi, dolaşım bozuklukları, omurilik ve sinir yaralanmalarıyla zonanın neden olduğu kronik ağrılar omuriliğe yerleştirilen pille ortadan kaldırılıyor.
Yerleştirilen bir elektrot ve pil sisteminin birlikte çalışmasıyla birlikte omurilikten, yani ağrının iletilmesini sağlayan merkez olan omurilikten beyin ve ağrılı bölgenin arasına bir bariyer koymayı veya bir frekans bozucu gibi düşünebiliriz, sağlayan bir sistemdir.
Pil ağrıyan bölgeye cerrahi bir işlemle yerleştiriliyor.
Hastamızla ilgili karar verildikten sonra elektrotlarını biz cerrahi olarak operasyonla çok minimal invazif, böyle 1 santimetrelik bir kesiyle omuriliğine 2 tane veya 1 tane, duruma göre 4 tane elektrot yerleştiriyoruz ve bu piller, elektrotları bir jeneratörle, pille bağlıyoruz.
Pil bir insan vücudunda ortalama 15 ila 20 yıl kalabiliyor.
Ortalama 15-20 yıl vücutta kalabilen bir sistem. Hastalarımızın ellerinde bir kumandası var. Bu uzaktan kumanda sayesinde çok kolay bir şekilde ağrılarının seviyesine göre de aynı zamanda ihtiyaç duydukları zaman artırıp azaltabiliyorlar.
Tedavide kullanılan ağrı pili birçok hastada başarıyla sonuçlanıyor.
Bu yıla kadar gitmediğim doktor, uygulanmadığı tedavi kalmadı bana. Ağrı pili takıldı, 2 gündür çok rahatım. Özellikle gece kollarım çok ağrıyordu. O tamamen gitti. Şoförüm, kamyon şoförüyüm. İşimi çok etkiliyordu. Geceleri hiç uyuyamıyordum.